Hocam yetkinliklere geçersek bunun ilkini aslında yaratıcılık ve yenilikçiliği koyuyorsunuz, yeniliği koyuyorsunuz. Biraz gelecekte ihtiyacımız olan yaratıcılığın ne olduğundan ve nasıl geliştirilebileceğinden bahsedebilir miyiz?
Şimdi Çağlar, bu aslında yani öğrenme ve inovasyon ilk başlık 21. Yüzyıl yetkinliklerinde. Onun da birincisi yaratıcılık ve inovasyon. Yaratıcılık işin teori tarafı, inovasyon işin pratik tarafı. Yeni problemlere yaratıcılığı kullanmadan çözüm bulamazsın. Yani kimse senden üniversite sınavındaki gibi çoktan seçmeli sorulara cevaplamanı beklemiyor. Yani 21. yüzyılın problemleri son derece kompleks. Yani Türkiye'nin başında olan bir problem mesela mültecilerin ekonomiye kazandırılması. Bunun için bu çok paydaşlı bir problem, çok hedefli bir problem, çok kompleks, çok karmaşık bir problem. Bunun çözümü için yaratıcı fikirlerle ortaya çıkman gerekiyor. Veya işte bu kaynakların azalması, iklim değişikliği. Bunu kardeşim daha fazla soba yakma da ısınma diyerek çözemezsin. Adama çevreyi kirletmeden ısınabilme alternatifi geliştirmen lazım. Bunun için de o ana kadar yapılmamış bir şey yapman lazım. Yaratıcı dediğimiz bu zaten. Daha önce kimsenin düşünmediği, görmediği bir şeyi düşünüp görebilmek, güzel birkaç soru sorarak yeni bir buluşu tetiklemek. Madem gelecekteki problemler geçmişteki problemlerden daha kompleks, bu hep böyle kalacak. Bundan sonra gitgide kompleksleşen bir dünyada yaşıyoruz. O zaman gerçekten yaratıcılık bir numaralı hedef olacak, bir numaralı geliştirmesi gereken yetkinlik olacak. Bu yetkinlik maalesef Türkiye'de sürekli törpüleniyor. Yani eğitim sistemleri yaratıcılığı törpüleme üzerine kurgulanmış. Çünkü 200 yıl önce kimsenin yaratıcı olmasını falan istemiyorduk. Fabrikada işçi olmalarını istiyorduk. İşçi de kendisine söyleneni yapması gereken bir insan. Ya onu öyle değil de böyle yapalım dediği anda iş bozulur. Dolayısıyla okul dediğimiz şey zaten yaratıcılığı törpülemek üzerine kurulmuş, insanları tek tipleştirmek üzerine kurulmuş. Ama artık bunun geçersiz olduğu bir çağdayız. Kendisine söyleneni yapacak insanlara ihtiyaç yok artık. Kendisi bir şeyler çıkartacak insanlara ihtiyaç var.
Peki hocam siyasette ve politika geliştirmede yaratıcılığı nasıl değerlendirebiliriz? Yaratıcı insanların daha inovatif, daha yenilikçi siyaset geliştirebileceğini ve bunu yeni çağa daha iyi uyabileceğini söyleyebiliyor muyuz?
Ya eski problemlere eski çözümler getirmek marifet değil ki. Yani bu bakıyorsun tarihe, işte böyle bir sorunla karşılaşılmış mı? Karşılaşıldığında ne yapılmış? Ama bunu herkes yapabilir. Senden beklenen daha önce uygulanmamış bir çözüm getirmek. Dolayısıyla bana sorarsan bu <laughs> yaratıcılık ve inovasyon her yerden daha çok siyasette önemli. Çünkü en az gördüğümüz yer siyaset. Yani öyle bir adım atmalısın ki senin karşındaki insanlar Vay anasına demeli ve şaşırmalı. Yoksa onların bildiği bir adımı atarsan, yani büyükelçiyi geri çağıralım. Tamam, o da büyükelçisini geri çağırır. Ondan sonra nota verelim. O da sana bir nota verir. Yani bunlarla nereye varacaksın? Herkesin bildiği bir oyun kitabı var. Oyun kitabının dışına çıkman gerekiyor. Oyun kitabını yeniden yazman gerekiyor. Dolayısıyla yani hep teknolojide önemliymiş gibi düşünüyoruz yaratıcılık, işte uygulama geliştirme, robotlar, yapay zeka falan. Bana sorarsan en önemli olduğu yer siyaset. Orada o kadar farklı bir düşünme biçimi ortaya koyabilmelisin ki insanlar şaşırmalı ve sen bir adım önde kalabilmelisin. Hedefine ulaşmak istiyorsan. Yahut da şimdiye kadar mutlaka kazan kaybet ile sonuçlanmış bir çatışma ortamı düşün. Bunu kazan kazana çevirebilmek için yaratıcı düşünebilmen gerekiyor. İki tarafı da razı edebilmen gerekiyor. Bunun için de o ana kadar başvurulmamış çözümlere başvurman gerekiyor. Dolayısıyla bana sorarsan siyasette her alandan daha önemli yaratıcılık ve inovasyon. Maalesef yani kamu kapsamında bu <laughs> yaratıcılık, inovasyon falan hiç konuşulmuyor. Ya da işte yani yetkinlikler hiç konuşulmuyor. Çünkü her şey böyle, her şeyin bir kitabı var gibi düşünülüyor. Geçmişte hakikaten böyleydi bu. Zaten üniversitelerde biliyorsun devlete memur yetiştirmek için kurulmuş kurumlar, hepsinin el kitapları var. Dış işlerinde nasıl davranılır, iç işlerinde nasıl davranılır vesaire. Ama artık bunların dışına çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla ben 21. yüzyıl siyasilerinin yaratıcılık yönlerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ancak onların başarılı olabileceğini düşünüyorum.